Rüyalarınızın renkleri televizyondan mı geliyor? Hiç düşündünüz mü? Rüyalarımız neden bazen renkli, bazen siyah beyaz? İşte ilginç bir teori. Rüyalarımızın renk algısı çocukken izlediğimiz televizyonların renkli olup olmamasıyla bağlantılı olabilir. bin dokuz yüz ellilere kadar birçok insan rüyalarını siyah beyaz gördüğünü söylüyordu. Ancak renkli televizyonların yaygınlaşmasıyla insanlar da giderek daha fazla renkli rüyalar görmeye başladı. Peki bilim bu konuda ne diyor? Araştırmalara göre elli beş yaş üstü bireylerin sadece yüzde on ikisi rüyalarını renkli hatırlarken yirmi beş yaş altındaki gençlerin yüzde sekseni renkli rüyalar gördüğünü söylüyor. Bu farkın sebebi çocuklukta maruz kalınan medya türü olabilir. Siyah beyaz televizyon izleyerek büyüyenler daha çok siyah beyaz rüyalar hatırlarken renkli televizyonlarla büyüyenler rüyalarını daha renkli hatırlıyor. Yani bilinçaltımızın işleyişi düşündüğümüzden daha ilginç olabilir. Televizyonlar ve diğer görsel deneyimler rüya dünyamızın renklerini bile şekillendiriyor olabilir. Peki siz rüyalarınızı nasıl görüyorsunuz?